Merhabalar, ben Yılmaz Kayral. Namı diğer Urfalı Babi. 1922 yılında Şanlıurfa'da doğdum. Sazı elime aldığımda çocuk denilecek yaştaydım. Doğuştan gelen bir yeteneğim vardı. Doğuştan gelen bir yeteneğim vardı. Afilli cümleler kurmayı çok iyi bilirdim. Ve hazır cevap konusunda da üstüme yoktur. Her şeye şarkı sözleriyle cevap verme gibi de huyum vardır. Müziğe şöyle başladım. 1930 yılında bizi eşkıyalar soydu. Siverek yolunda bizi bıraktılar. Orada bir hacının elinde saz gördüm. 9 yaşında daha çocukken müziği duydum. Küçük yaşta onca işte çalıştım. Ama futbol gibi bir hobim de vardı. Tutkundum. Genç yaşlarımda Urfa'da amatör kulüplerde oynadım. Bu dönemde bir yandan da tiyatro ile ilgilendim. Müzikal oyunlarda sahneye çıktım. 1957 yılında tası tarağı alıp İstanbul'a geldim. Haydarpaşa Garı'ndan girdiğim günü ve cebimdeki parayı asla unutmadım. Aradan yıllar geçtikten sonra İstanbul'u iyice tanıdıktan sonra bir gün bankta oturdum. Cebimdeki paraya baktım. Cebimde İstanbul'a geldiğim ilk günkü gibi sadece 2 lira vardı. Ve o an dedim ki ulan Yılmaz, helal olsun. İstanbul gibi bir yerde yıllardır bedava yaşıysan. 1960'lı yıllarda profesyonel olarak müziğe başladım. 1965 yılında Mevlana Dünya Turu'yla ilk 45'liğimi çıkardım. 1969'da çıkardığım Canan Genç Osman 45'liğim çok sevildi. Özellikle Canan şarkım beni bayağı tanınır hale getirdi. Şarkılarımdaki argo ve mizah dili herkesin dikkatini çekmişti. Mizahla iç içe geçmiş parçalarımda yoğun eleştiriler de vardı. 1972'de çıkardığım Al Gülüm, Alilerin Alisi 45'liğim müzik listelerine girdi. 1970'li yıllarda sinemaya da el attım ve 1972 yılında yayınlanan başrollerinde Ayhan Işık ve Bahar Erdeniz'in olduğu Kırık Merdiven filminde yer aldım. Bu filmde Tombalacı karakterine hayat verdim. Filmde de bir şarkı seslendirdim. Yine aynı yıl Feri Cansel ve Murat Soydan'ın başrollerinde oynadığı Kahpe Tuzağı filminde yer aldım. 1973'te Ankaragücü için yazdığım, bestelediğim Bastır Ankaragücü marşım çok sevildi. Bir yıl sonra Fenerbahçe Oyun Havası şarkısını çıkardım. Futbol içerikli besteler yaptım. Hatta Fenerbahçe Oyun Havası'nın kapağında Amigo Babi olarak geçtim. 1974 yılında Türkiye'de büyük ses getiren Kemal Sunal'ın ilk başrolü olan Salako filminde oynadım. Bu filmde bir ozana hayat verdim. Filmde söylediğim Salako türküsü dillere dolandı adeta. Bilgece verdiğim cevaplar ile izleyicileri hem güldürdüm hem düşündürdüm.
1975'te ilginç bir işe adım atarak Disko Kebap isimli ilk ve tek uzun çalarımı yayınladım. 1976'da Bülent Ecevit'e yapılan suikastı kınamak için bir parça yaptım. Bu parçanın sözleri o yıllarda bağıra çağıra söylendi sokaklarda. 1980'lerde besteciliğim ve arabesk yanımla ortaya çıktım. İbrahim Tatlıses'in söylediği ünlü Sabuha şarkısını ben besteledim. Daha sonraki yıllarda Erkin Koray'ın Senden Ayrı ve Barış Manço'nun Lambaya Püf de şarkılarını ben besteledim. Ayrıca Erkin Koray'ın Gönül Salıncağı şarkısının sözleri de yine bana aittir. Sinema hayatıma da devam ettim. Bu yıllarda 1982'de Yürek Yarası'nda oynadıktan sonra son filmim olan Yıkılmışım Ben filminde 1986'da yer aldım. 1980'lerde TRT'de şarkılar söyleyip fıkralar anlattım. Bir lokma bir hırka şeklinde hayat sürdüm. İzmir'de gece gazinoda kazandığım parayı gündüz sebze meyve bakliyat alarak fakir semtlere dağıtırdım. Yeşilçam'a bayağı bir türkü verdim. Çevremce çok sevilen, dostlarımın hep yanında olan, sevdiklerime asla ihanet etmeyen biriyim. Biraz filozofari, biraz kafama göre yaşayan ama tamamen sanatçı bir kişilik olarak yaşadım. Hayatımda hiç mal varlığı edinmeden yaşadım ve her daim garibanın yanında oldum. 27 Ekim 2004 tarihinde talihsiz bir şekilde kalçamı kırdım ve acilen hastaneye kaldırıldım. Fakat bir türlü iyileşemedim. Gelişen komplikasyonlar sonucu 82 yaşında hayatımı kaybettim. Bu dünyadan bir Urfalı babi geldi, geçti. Hepimiz bu dünyadan gelip geçiyoruz. Önemli olan arkanızda güzel anılar bırakmak. Önemli olan bu dünyada güzel yaşamak. Kendinizi mutlu edin. Hep başarılı olun ve mutluluğu hiçbir zaman bırakmayın. Ben bu dünyanın yalan dünya olduğunu bilerek yaşadım. Hep gülümsedim. Hep kendimi mutlu ettim. Siz de hep gülümseyin ve kendinizi mutlu edin. Umarım o kısa rollerimle, bestelerimle sizleri mutlu etmiş ve sizlerde güzel anılar bırakmışımdır. Ve inşallah gönüllerinizde tat kurmuşumdur. Sevgili dostlarım, sevgili sevenlerim, sizlerden bir ricam var. Beni asla unutmayın, olur mu? Beni hep hatırlayın ve dualarınızı eksik etmeyin. Benim için bol bol dua edin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Urfalı Babi.